Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size daha verimli ders çalışmanın 5 faktöründen bahsedeceğim. İlk olarak bahsetmek istediğim şey ders çalışma programı hazırlamak. Ders çalışma programının nasıl hazırlanacağı ile ilgili bir video yakında kanalımda yayınlayacağım. Göz atmayı unutmayın. Ve şimdi başlayalım. 1. Masaya oturduğunuz zaman o gün ne çalışacağınız ve ne kadar çalışacağınızın belirli olması gerekiyor. Bu şekilde dersten daha fazla verim alırsınız. Çünkü önünüzde bir konu var ve ulaşmak istediğiniz hedefe gidiş yolunuz belli. Konuyu bitirmek ve hedefinize varmak için daha fazla çalışmanız gerektiğinin de farkındasınız. Fakat önünüzde bir belirsizlik varsa, bu derse mi çalışsam, bunu mu çözsem, yok ya bu daha kolay, biraz şu konu, biraz bu konudan çalışayım dersek zihnimiz bir çorbaya dönüşür. Ne verim alabiliriz ne de yol kat edebiliriz. Ben her gün masaya otururken o gün ne çalışacağımı bilerek oturduğum için bu çalışmadan hem verim alıyorum hem de zihnimi bu karmaşa ile yormuyorum. Bunun için kendinize küçük bir defter edinmenizi tavsiye ederim. Ya da benim gibi haftalık bir planlayıcı alarak da bu işi yapabilirsiniz. Bunun için çok pahalı defterlere ve planlayıcılara ihtiyacınız yok. Ben bu planlayıcıyı A101'den 6 TL'ye almıştım. Bunun gibi bir adet haftalık ders planlayıcı edinmenizi tavsiye ederim. Ama yoksa da siz elinizdeki küçük bir defterle de bunu yapabilirsiniz. Bu defterde her gün günlük çalışacağım konuları ve yapacaklarımı listeliyorum. Bugün bunu çalıştım, bugün şunu çalıştım diye çetele şeklinde notlar tutuyorum. Notları takip ederek ilerliyorum ve başardığım görevlere tik atıyorum. Böylece günün sonunda kendi kendimin de kontrolünü sağlamış oluyorum. İkinci etkene geçiyorum. Çalışma ortamını düzenli ve temiz tutmak. Çalışma masanızda dikkatinizi dağıtacak başka kitaplar, kullanmadığınız kalemler, dünden kalan notlar, silgi tozları, kullanmıyorsanız laptopunuz, özellikle ekranı açık bir şekilde duruyorsa onları kesinlikle gözünüzün önünden kaldırmanızı tavsiye ederim. Çünkü temiz masada dikkatinizi sadece önünüzdeki çalışacağınız kitaba verirsiniz ve bu şekilde çalıştığınızda çok daha iyi verim alırsınız. Çünkü temiz masa, temiz zihin demektir. Kesinlikle bunu deneyin. Temiz ve düzenli ortamın sizi daha çok ders çalışmaya iteceğini göreceksiniz. Üçüncü etkene geçecek olursak, mola süresini çok uzatmamak ve molalarda telefon ve bilgisayar gibi etkenlerden uzak durmak.
Çünkü çalıştığımız süreçte zihnimiz zaten yeterince yoruluyor. Molalarda zihninizi yormaya devam ederseniz tekrar masaya oturduğunuzda kafanız hala yorgun olur ve mola amacına ulaşmamış olur. O yüzden siz de sizi rahatlatacak aktiviteler seçin. Örneğin bir bardak sıcak bir çay ya da kahve eşliğinde sevdiğiniz bir müziği dinleyebilirsiniz. Biraz egzersiz yapabilirsiniz. Camı açıp temiz bir hava alabilirsiniz ya da sevdiğiniz herhangi bir uğraşla ilgilenebilirsiniz. Siz de biliyorsunuz ki molaların süresini uzattığımız zaman mola süresi gittikçe sonsuzluğa doğru uzanan ve bitmek bilmeyen bir döngüye giriyor. Ne ders süresini çok uzatmak iyidir ne de mola süresini fazla uzatmak. Buradaki kritik nokta sürelerin arasındaki dengeyi kurmak. Molayı bir kenara bırakırsak diğer bir etken de ortam değişikliği yapmak. Eğer çalıştığınız ortam sizi bunaltıyorsa, yoruyorsa, bir süre sonra artık orada bulunmak sizi gerçekten sıkıyorsa bulunduğunuz ortamı değiştirin. Evin farklı odalarına, farklı köşelerine geçebilirsiniz. Ders çalışabileceğiniz kafelere gidebilirsiniz. Devlet ya da üniversitenin kütüphanelerini de kullanabilirsiniz. Farklı ortamlarda çalışarak düşen motivasyonunuzun tekrardan yükseldiğini göreceksiniz. Son bahsedeceğim etken ise özellikle bu yıl sizin için önemli bir yılsa, yks, dgs, ales, kpss gibi sınavlara hazırlanıyorsanız bu dönemde sürekli devam eden ve takip etmeniz gereken dizilere ve TV programlarına başlamamanız. Çünkü bu ne kadar zihin dağıtıcı bir aktivite gibi görünse de beynimiz bir sonraki bölüm neler olacağını düşünerek kendini meşgul ediyor ve bir anda kendinizi YouTube'da diziden kesitler izleyerek bir sonraki bölümde neler olacağını tahmin etmeye çalışır halde buluyorsunuz. Onun yerine illaki bir şeyler izlemek istiyorsanız zaten bitmiş olan bölümleri 20-30 dakikalık yabancı dizileri ya da seveceğiniz kategorideki filmleri izlemenizi tavsiye ederim. En azından bir sonları olduğunu biliyorsunuz. Benim ders çalışmak hakkında size verebileceğim en temel tavsiyeler bunlar. Verimli çalışma ile ilgili daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda hangi konudan bahsetmemi istiyorsanız düşüncelerinizi yoruma bırakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.